Sunucudayız şu an ve bu ordular bu dev dünya savaşında hangi birliklerinin muzaffer olacağını gösterecek. Liderler Technoblade, Fundy, Spifey, Carl, Chandler ve Philip. Savaş resmen başladı.
ABD, ABD.
Chandler'ı öldürelim.
Hadi gidip Chandler'la savaşalım.
Hadi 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 hadi.
Chris beni öldürmeye geliyor. Yani yapacağımız şey şu, çöle doğru gideceğiz. Yüksek yere çıkmamız gerekiyor.
Şu an herkes resmen etrafında. Haritanın tam ortasındasın.
Adamı duydunuz, bu bölgeyi hemen güçlendirin.
Ya bu biraz havalı. Böylece piramidi kendi yapınıza göre biçimlendireceksiniz.
Burada yerimizi korumamız gerekiyor. Etrafımız çoktan çevrilmiş.
Tekno ekibindeki 200 rastgele çocuk hakkında ne düşündüğünü söyler misin?
Bu mücadeleyi kolayca kazanacak tecrübeli savaşçılar görüyorum.
Fundy, ordunda işler nasıl gidiyor?
Çok güzel bir planım var Mr. Beast. Her düşman yaklaştığında herkes yukarı yükselmeye başlıyor.
Stratejiniz korkaklık yani.
Gücümüz olduğunu sanmıyorum.
Hey, haritaya bakarsan Chandler'ın sana oldukça yaklaştığını görüyorsun.
Takım, çamur al. Daha çok çamur. Orada altın var. Çocuklar sadece demir kazmalar alın ve bundan bir altın zırh yapın. Onunla madencilik yapma. Az önce taş kazmayla mı kazdın? Demir olanı alın. Bitti, kaybettik, kaybettik.
Bence buradaki bu büyük yapının içini boşaltmamız gerek ve burası bizim üssümüz olacak. Herkes birlikte çalışırsa bunu çok kolay bir şekilde halledebiliriz. <gasps> Vay canına, biri kaktüs bariyeri yapıyor. Bu dahiyane.
Bir sürü altın blok var. Herkes buraya gelsin.
Bu altın nereden?
Kendi çıkarlarımız yararına kullanmak için yerel yapımızı parçaladık. Karlı aceleye getirmeye çalışalım ve tüm halkını da kuşatmaya çalışalım.
Fayfe'nin Karl'a doğru ilerlediği anlaşılıyor.
Abi biz çok yakınız. Hemen oradalar. Hiç kimseyi ayakta bırakmayacağız. Karl'ı öldürürsek bunu kazanma ihtimalimiz var.
Bir dakika, işgal ediyorlar. İşgal ediyorlar. Eğer ölürsem otomatik olarak kaybederiz. Bu yüzden sizler bana yardım etmeli ve beni korumalısınız.
Aa dur, güney tarafında savaş devam ediyor. Aman tanrım.
Hadi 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 hadi. <laughs>
Bir savaş patlak verdi.
Bir savaş patlak verdi. İsmi beyazla yazılı, herkese saldırın.
Oh dur, bu Carl mı? Bu Carl Jacobs. Hayır öleceğim. Hayır kaçarım.
Oo, insanlık. Kaktüsleri avantajınıza kullanın.
Carl, ateş altındasın.
Biliyorum, onları öldüreceğiz. Endişelenmiyorum.
Niye sana bu kadar erken saldırdılar?
Bilmiyorum, kaybetmek istiyorlar sanırım. Öldüm, öldüm. Bu da ne?
Carl öldü. Kazandık. İşte bu.
122 savaşçını kaybettin. Geriye 78 kişi kaldı.
Tamam, bu savaşı kazanacağız beyler, kazanırız. Çok önemli bir jeolojik avantajımız var. Doğumuzda ve batımızda iki büyük okyanus bulunuyor. Bizi işgal etmek gerçekten çok zor olacak.
Technoblade tapınağı inşa edersek Tekno bize saldırmaz ki. Bu mantıklı mı? Bu iyi bir tapınak değil.
Bu Among Us. Among Us'ı inşa ettiniz. Sanırım çok ama çok fazla kar var. Bence geri dönüp daha fazla teçhizat almalıyız. Japonya'ya gideceğiz.
Fandi bizden kaçıyor, korkuyor, korkuyor. Bize karşı ittifak kurmadan insanları öldürmeye başlamalıyız.
Herkes elmas bulsun.
Adamlarımıza zırh hazırlamak için çalışmamız gerek.
Dur Philip, kazman var mı?
Hayır, yok.
Chris!
Kazma kullanmadığını bilmiyordum. Ne yapayım?
Tekno, Kuzey Amerika'da işler nasıl gidiyor?
Madenlerden faydalanıyoruz.
Aramızda kalsın, bence sen kazanırsın.
Savaşa gitme zamanı dostum. Savaşa gideceğiz. Güney Amerika'daki Felipe'yi yok edeceğiz. Tamam mı?
Tekno Güney Amerika'ya doğru yola çıkmaya hazırlanırken ve Chandler üstünü inşa ederken işler biraz sakinleşti. Bu yüzden Fundy'ye biraz sorun çıkarması gerektiğini söylemeye karar verdim. Fundy, bence Spyfie'yi öldürmeye gitmelisin. Spyfie'nin iki katından fazla adama sahipsin.
Saldırma zamanı çocuklar. Gitme zamanı.
Herkes ele girsin, hadi hadi. O Fandi geliyor, dur, yanlış alarm, yanlış alarm. Herkes dağın tepesine. Hadi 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 hadi. Bu kötü olabilir. Fundy'nin çok büyük bir ordusu var.
Zamanı geldi. Avustralya yaklaşmaya başladı.
Tamam Fundy sahilde.
Zamanı geldi.
Okyanustan istila ediliyorsunuz. Aman tanrım, içeri giren işgalcilere bakın.
Beyler, yeşil isimli olmayan herkese saldırın.
Hayır, herkes yükseğe çıksın. Hadi hadi hadi.
59 oyuncuya düştün.
Fundy'nin kaç tane var?
Fundy sadece bir tane adam kaybetmiş. Dostum, Fundy'nin ekibindeki bu adamın tam elmas seti var.
Hepsine saldırın. Aşağı itin.
Fundy merhamet et.
Asla!
Sanırım az önce birini öldürdüm. Oh, aman tanrım. Aman tanrım, düştüm, aşağı düştüm. Oh hayır. Aa, hayır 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 hayır.
Onu itin. Yakala. Oh! Kurtarın beni.
Hayır.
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 Hayır. Yo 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 yo. Daha fazla loot lazım.
Aman tanrım, Fundy nerede? Fundy nerede? Aman tanrım, hayır. Aa, hayır.
Oh! Spyfie'nin cesedini lootladım az önce. Hemen kaynak bulmamız gerekiyor. Hazır olun. Bu oyunu nasıl kazanacağımızı biliyoruz. Neden?
Görüşürüz Fundy.
<laughs>
Fundy ve Spyfie'nin çıkmasıyla savaşta Tekno, Philip ve Chandler kaldı. Bu topyekün bir savaşa dönüşecek.
Chandler hala hayatta değil mi? Sizce onun peşinden gitmeli miyiz?
Zamanımız geldi. Şimdi yüzeye çıkmamız gerek. Tamam, hadi şimdi gidip Chandler'a saldıralım.
Herkesin dikkatine Chris Pro'ya geliyor. Hızla Afrika takımı, hadi birlikte herkes yukarı çıksın.
Hey Chandler! Kalen gerçekten muhteşem görünüyor.
Afrika takımı çalışacak.
Hadi gidip öldürelim Oo dur! Tekno arkadan geliyor. Tekno arkadan geliyor. Dikkat et!
A, B, D, A, B, D.
Aa, Tekno Chris'in peşinden gidiyor. Yok artık.
Vay canına, oradan yüzerek kaçıyorlar. Gitmişler.
Tekno bizim için geliyor.
Onları resmen tüm kıtalardan kovduk. Kaçtılar. Afrika'ya gidiyoruz çocuklar ve gidelim.
Tamam, Chandler'ı yakalayın.
Chris şu anda Afrika'ya giriyor. Peşinde Tekno var. Bize iki takım gelebilir.
Chandler'ın kanını istiyoruz. Chandler, senin için geliyorum.
O geliyor. Herkes hazır olsun. İşte oradalar.
Oo, konuşlanmışlar. Üs kurmuşlar.
İşte burada.
Gökyüzüne yerleşmişler. Onlar Venice.
Chandler, saldırıyorlar.
Bunu yapabiliriz.
Halkım, öldürün onları.
Afrika, fiili öldür.
Hepiniz ilerleyin, ilerleyin, ilerleyin.
Tamam, 135 kişi var. Onların 137 kişisi kafa kafaya.
Tamam, bunu yapabiliriz, bunu yapabiliriz. İşte orada kırmızı bloğa bakın, öldürün.
Ah, kırmızı görüyorum. Kırmızı takımı bitirin. Zırhı olanlar önden gitsin. Saldırımız arkalamalarını önlüyor. Beyler herkesi öldürün. Evet.
Ha, Tekno burada. Ha, vay canına, bekle. Tekno da geliyor.
Tekno, herkes geri çekilsin.
Tık tık. Burası Birleşik Devletler.
Muhtemelen inşa ettikleri bu çılgın binanın içinde bir yerde.
Tamam, cinayet zamanı.
Lav atıyorlar. Oh, aman tanrım, az önce vuruldum. Kurtar beni. Peşimden geliyor, öleceğim. Öldüm. Ben öldüm be, ben öldüm.
Az önce ne oldu öyle anlamadım.
Savaş şimdi Chandler'a karşı Tekno durumunda. Tekno daha fazla insana sahipken Chandler bu devasa alanla büyük bir iç saha avantajına sahip. Bu ilginç olacak.
Kırmızı öldü, evet. Evet, tamam, Tekno'ya gidin.
Bir tane aldım. Bir tane daha görüyorum. Sıkıştırın ve onu da indirin. Lideri görürseniz onu da öldürmeye çalışın.
İşte bu.
Tamam, sudan yukarı yüzün millet.
Bizi fark ettiler. Herkes Tekno'yu alsın. Onun ölmesi gerekiyor. Kuşatıyorlar.
Chandler.
Aa, maviler çok hızlı geliyor.
Üsse hücum et. Yakalayın.
Bu kadar. Herkes Tekno'ya saldırsın. Tamam, ön saflara iniyorum. Gidelim, herkes aşağı atlasın. Tekno'yu bulun hadi.
Aa dur, suikaste uğruyorum. Biri yardım etsin, biri yardım etsin.
Aman tanrım.
Chandler fena saldırıyor.
Neden? Afrika ekibi neden fırtına koparamadık?
Tekno!
ABD, ABD ve tüm diğer ülkeler ama çoğunlukla ABD. Başardık çocuklar. Petrollerini al.